Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Çifte Kumrular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile beraber kanalımda hoş bulduk. Başarılı çiftlerden güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sizler için gelecek. Emanet dizisiyle başarıya ulaşan hayranları tarafından sevilen çiftlerin aşk dolu görüntülerini izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.